Artık bekletmiyorum çünkü Herobrine dediğim gibi dostumuz şu anda. Çağırdım. Evet, şimşek sesleri geldi. Evet. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Paylaço Yunus'la Herobrine'i birbirine düşüreceğiz arkadaşlar. Evet, öyle yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Paylaço Yunus'la Herobrine'i birbirine düşürmeye çalışacağız arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Umarım başarılı olabiliriz. Videomuza geçmeden önce aranızda hala kanalıma abone olmayan varsa aşağıda kanalıma abone olursa çok sevinirim. Kanalım analitiklerine girdiğimde yüzde sekseninin hala kanalıma abone olmadığını gördüm. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Her neyse, ben video yüklediğimde de haberdar olmak için kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Evet dostlarım, şu anda bizim Paylaço Yunus C D ile girdiğimiz dünyaya giriyorum. Ve bu dünyada biraz sonra Herobrine'la Yunus'u birbirine düşürmeye çalışacağız. Hadi videomuza geçelim. Evet, videom e, dünyama dünyamıza girdim arkadaşlar ve şu an geceymiş. Biz bir uyuyalım uyuyalım. En son e, bu dünyada hatırlıyorsanız arkadaşlar Yunus'un evini yakmıştık. İzlemediyseniz de şurada bir i butonu var. O i butonunda o video var arkadaşlar. İzlemediyseniz bu videoyu bitirdikten sonra izlemeyi unutmayın. Dünkü videoma gelmiş. Aralarından en beğendiğim beş yorum şu anda ekranımda. Siz de dostlarım gibi videomda çıkmak isterseniz bu videonun altına yorum atmanız yeterli arkadaşlar. Evet, gün doğdu. Şurada bir yerde Yunus'un evi vardı arkadaşlar. Yunus'un evini yakmıştık hatırlıyorsanız bir önceki bölümde. İzlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. Şimdi bugün Herobrine'la bugün de arkadaşlar ne yapıyorsun lan? Herobrine'la Paylaço Yunus'u birbirine düşüreceğiz arkadaşlar. Ya en azından deneyeceğiz bakalım olabilecek mi? Herobrine'i dünyaya çağırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Herobrine'i dünyaya çağırmamız için bizim iki tane böyle pişmiş taşa... Ana, benim skinim gene değişmiş. <laughs> Bu ne lan? Benim skinim değişmiş gene. Aa, Palyaço Yunus'a bak. <laughs> Çok güzel lan. Benim skinim gene değişmiş arkadaşlar. Her neyse. Şimdi Herobrine'i çağırmamız için iki tane bize e, pişmiş taş lazım arkadaşlar. Ha, bunu da bu arada bir önceki videoda bulmuştuk. Ne diyordu? Palyaço Tayfun'un hakkında bir not bulmuştuk arkadaşlar. O notu şimdi bırakalım burada, işimizi yok onunla. Biraz meşale. Ses çıkarmayın. Ses çıkarmayın. Ve bize diorit lazım arkadaşlar. Ama dioritlerin hani şöyle dörtlü taş yaptığınızda aynen bundan lazım. Bu ne oluyormuş? Polished diorit diye bir şey lazım bize arkadaşlar. Bunlardan gerekiyor. İki tane, tam iki tane pişmiş taş. Yani normal taş, kırık taş olmayan taş gerekiyor. Bir tane kırık taş ve ardından tek bir şeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Tabi benden ondan yok. Ondan bulmam lazım. Nereden bulacağım ben onu? Ve arkadaşlar şu e, yosunlardan şey çıkıyor ya, onlardan lazım. Yeşil bir şey çıkıyor böyle. Ee, nasıl bir şey tam bilmiyorum ama yeşil bir şey çıkıyor. Şuralarda bir yerlerde bulurum herhalde onu. Nasıl bulacağım ki ben onu ya? O yeşil şeylerden lazım arkadaşlar bize. Onlardan bulabilirsek eğer Herobrine'i dünyaya, en azından bu dünyaya çağırabiliriz arkadaşlar. Şimdi Herobrine'i çağırmam için o yeşil otlardan lazım bize. Nereden bulacağım ben onları ya? Onlar nereden bulunuyor? Ben bilmiyorum ki onlar nereden bulunuyor. Neyse, şuralarda bir yerde denk gelir herhalde. Elbet.
Videodayım, videodayım. <laughs> Mikrofon kapat. E, buralarda bir yerlerde vardır herhalde. Yani umarım vardır. Nerede lan? Acaba var mı ki? Şöyle bir bakayım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ben o aradığım şeyi bulamıyorum. Bize ya o yeşil bir şey oluyor ya böyle ya. Suyun üstünde oluyor. Onlardan lazım ama onları nereden bulacağım ben şimdi ya? Allah Allah. Ben buralarda vardır elbet bir tane diye çok şey yapmamıştım. Videodan önce aramamıştım arkadaşlar. Ama yok herhalde. Nasıl ya? O yeşil şeylerden bana lazım. Ya ben niye araştırmadım video... Ha, şu çiçekler güzelmiş, şunlardan bir tane alayım. Ben videonun önce niye araştırmadım ya? Onlar nerede çıkıyor ki? Ben bilmiyorum onlar nerede çıkıyor. Deniz verin bana de <laughs> nereden çıkıyor onlar. Arkadaşlar ben o nilüferleri nasıl bulacağım bilmiyorum ama siz aranızda hala Instagram hesabımı takip etmeyen varsa şurada Instagram adresim çıktı arkadaşlar. Instagram'dan D M'lere cevap veriyorum. Sadece takip ettikten sonra D M atmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi yani ben bu keşke o aradığım şeyin adı da ne bilmiyorum ama yeşil şey böyle suyun üstünde duran şeylerden lazım bana. Ama nerede bulacağım bilmiyorum ya. Şu çiçeklerden bir tane daha alayım. Nilüfer'i... Ah Nilüfer! İsmi aklıma geldi lan. Bir anda refleksle söyledim. Nilüfer, Nilüfer, Nilüfer. Ah buldum lan. Ha be. Şunlar arkadaşlar. Bundan başka var mı? Oo. Şunların hepsini alayım da. Belki başka zaman lazım olur arkadaşlar. Nilüfer, Nilüfer. Bir an refleksle. Aa burada da varmış lan. Oh be. Tamam burada biraz var. Nilüfer, Nilüfer arkadaşlar. Oo orada da var. Tamam benim şimdi aklıma geldi bunların ismi. Eh tamam. Şunlardan alalım. Bunlardan lazım bize. sekiz tane yeter de artar bile. Bir tane yeterdi zaten. Ama ben her ihtimale karşı bir sürü aldım. Ya belki daha sonra lazım olur arkadaşlar. Çünkü hani isterseniz ben Entity ile e, Palyaço Yunus'u da birbirine düşürebilirim arkadaşlar. İstiyorsanız da onları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım evimize geldik. Şimdi sırada Herobrine'i çağırmak var arkadaşlar. Gidelim eşyalarımızı, kalan eşyalarımızı hepsini alalım ve artık Herobrine'i çağıralım ve Yunus'la Herobrine'i birbirine düşürelim arkadaşlar. Herobrine Yunus'tan hiç hoşlanmıyor arkadaşlar. O yüzden yani zaten ben dünyaya çağırır çağırmaz Herobrine'i bulabilirsek bulacağız. Sonra demir yok mu lan bende hiç? Aa. Bende demir, aa demir varmış tamam. Ha benim demire ihtiyacım yok zaten, flint and steel'im varmış tamam. İşte Herobrine zaten dediğim gibi arkadaşlar hiç şeyi sevmiyor. E, Palyaço Yunus'u sevmiyor. O yüzden e, direkt çağırdığımız zaman birbirine düşecekler. Ben şurada çağırmak istiyorum arkadaşlar Herobrine'ı. E, düz bir alan yapacağım şurada kendime. Sonra Herobrine'ı hemen evimin yakınında bakın. Bu sefer Herobrine'la dostuz arkadaşlar. Palyaço Yunus'u o da sevmiyor, ben de sevmiyorum. Düşmanımın düşmanı dostumdur arkadaşlar. O yüzden Herobrine'le şu anda dostuz ve dost olduğumuz için Herobrine'i buraya çağıracağım. Ama önce Herobrine'in buraya gelmesi için e, burayı bir düzlüyorum arkadaşlar. Şöyle bütün ağaçları şuradaki keseyim. E, burayı bir düzleyelim. Sonra Herobrine'i çağıralım arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacağız. Belki bu bölüm Herobrine'i göremeyiz ama bir sonraki bölüm Herobrine'la Palyaço Yunus Kesin birbirine girecek arkadaşlar. Neyse şimdi şöyle alalım bakalım şunları. Ee, şurayı bir düzleyelim. Aynen böyle. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şey bir, iki, üç, dört. Ardından şu toprağı kırıp buraya taş koyuyorsunuz arkadaşlar. Kova getirmemişim. Siz büyüdünüz mü lan? Oh büyümüşler vallahi tertemiz. Şunları da ekelim gel arkadaşlar. Ee, Herobrine biraz iki, Herobrine iki dakika beklesin, biz şimdi tarımımızı büyütelim arkadaşlar şöyle. Ha tamam. Herobrine geliyorum. Ee, kovam var mıydı benim? Kova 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 kova. Kova kova yok. Yapalım o zaman. Şöyle hemen e, bir kova yapalım kendimize. Şöyle hop. Tamam, kovamız da hazır arkadaşlar. Gidelim. Şimdi şuradan bir kova su aldım. Devam ediyorum. Herobrine kardeş, Herobrine kardeş. Hoş geldin. Daha, dur daha gelmedi. İçine bir tane su koyuyoruz arkadaşlar ve üstüne bunlardan koyuyoruz Nilüfer. Ve ardından üstüne de taş koyuyoruz. Ama gördüğünüz gibi taş bu şekilde duracak arkadaşlar. Taş bu şekilde durması gerekiyor dostlarım. Ardından tam tepesine e, benim meşalem heh, tamam. Tam şuraya meşale koyuyorsunuz. Şöyle dört bir yanına meşale koyuyorsunuz. Ardından çakmakla bu dört slot, yani dört tane diorit taşını da yaktığımızda Herobrine oyuna girecek arkadaşlar. Herobrine'i artık bekletmiyorum çünkü Herobrine dediğim gibi dostumuz şu anda. Çağırdım. Evet, şimşek sesleri geldi. Evet. Şimşek sesleri geldi arkadaşlar. Ve şimşek sesleri yakından bir yerden geldi. Herobrine buralarda bir yere inmiş olabilir. Tamam. Herobrine çağırdığımıza göre bunları söndürebiliriz ve evimize gidebiliriz arkadaşlar. Aa dur, bir tane balık alayım hadi. Ee, balık. Uhu, artık bir balığımız var arkadaşlar. Evcil hayvanım oldu yeni bir tane. Sen Necmi misin evlat? Ha yok, sen Necmi değilsin. Necmi biliyorsunuz arkadaşlar, Necmi de benim hardcore serimdeki evcil hayvanım Necmi. Ne haber Necmi? Pardon, sen Necmi değilsin. Hadi senin yerin burası olsun. Sana bir birkaç tane arkadaş getirebilir miyim ki? Merhabalar merhabalar. Yeni balığıma arkadaş olmak isteyen var mı? Sen. Sen yeni balığıma arkadaş olacaksın. Gel buraya. Tamam. Necmi'ye, pardon bu Necmi değil. Necmi benim hardcore dünyamdaki. Necmi'yi tanımayanlar varsa aranızda kanalıma gidip hardcore serimi izleyebilir arkadaşlar. Hardcore serimde benim Necmi diye bir balığım var. Uha, bir tane daha balık getireceğim, bir tane daha. Üç tane olsunlar. Üçü de hiçbiri Necmi'nin yerini tutmuyor arkadaşlar. Hiçbiri bir Necmi değil. Ee, heh. Necmi'nin sor pardon ne ya, ben bu balığı görünce Necmi'nin isim geliyor. Necmi'ye çok benziyor ama değil. Evet, üç tane balığımız olacak arkadaşlar. Oo, üç tane balığımız olacak. Seni de buraya koyuyorum. Dur. Şöyle.
Tamam. üç tane balonumuz oldu arkadaşlar. Bunlara isim önerileriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hadi videomuzu bitirelim. Çünkü bir sonraki videoda Herobrine'la Yunus'un kapışmasını izleyeceğiz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz, eğlenmişsinizdir. Herobrine'la Yunus'un kapıştığı videoyu da kaçırmamak için kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Ben şimdilik gidiyorum. Eğer izlemezseniz aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Ve aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa şuradan kısa bir şekilde kanalıma abone olabilir. Ben gidene kadar abone olabilirsiniz. Yoksa yetişemezsiniz arkadaşlar. Ben gidiyorum. Hızlı bir şekilde abone olun. Bay bay. Bay bay, abone olun lan.